Bir düğün konvoyuna gideceğiz şimdi. Düğüne gidenlerin coşkusunu kornaya basarak göstermeleri alışıldık bir durum sayın seyirciler. Fakat görüntüdeki magandalar kornaya değil tetiğe bastı. İşte güpegündüz dehşet saçan şehir magandaları.
Ard arda tetiğe bastılar, güpegündüz dehşet saçtılar. Üstelik bunu sözde eğlence için yaptılar. Görüntülerin adresi Aksaray. Düğün konvoyundaki onlarca araç kornaya basarak ilerliyor. İçlerinden bir tanesi ise tehlike saçıyor. Zira kamyonet kasasındaki 4 maganda insanların canını hiçe sayarak tetiğe basıyor. Kendileri düğüne giderken başkalarının cenazesine sebep olabilecek magandalar tüfeği elden ele gezdirerek dehşeti daha da büyütüyor.
İşler bizi vurmasın.
Magandaların saçtığı tehlike skandal görüntüyü çeken mahallelinin tepkisiyle daha net görülüyor. Balkonda video çeken gençler ani bir refleksle kurşunların hedefi olmaktan son anda kurtuluyor.
İşler bizi vurmasın. Gel lan buraya gel. Buraya sıkıyor lan, buraya buraya.
Neyse ki korkulan olmadı. Kurşunlar kimseye isabet etmedi. Tehlike şimdilik ertelendi ama bitmedi. Çünkü insan canını hiçe sayan bu magandalar elini kolunu sallaya sallaya hala aramızda dolaşıyor.